Şş, amın oğlu benim Ökkeş. Yapıyorum iş, gidiyorum zoruna. Hani gardaş, bi zamanlar yağımızda pişiyorduk biz İç Anadolu'da. Okul olmaz, işe yaramaz. Bir altın bilezik takmalıyım koluma. Aptal kanı taşırım, iyi bir şiir yazıp okudum o gün mikrofonuma. Kırıkkale işpo, kardeşlerim imza. Yetiyorduk bize baba, bakıyorum yoluma. Rapçiler hep concon, Koyayım onların yarım yamalak şöhretinin amına. Reddediyorum ezik orospularınızı ve dinleyici kitlenizi. Karı gibi bozulma. Emm'oğlu, kim gangsta, hangisi doğru, hepsi bir yosma. İşimi veremem emniyete, gizli tutuyorum. Şafak operasyonuna hazırlıklı uyuyorum oh. Birkaç osuruğun teki rapçilerin enikliklerini kendi gençlerinden duyuyorum oh. Seni tabii ki de tanımadım ama bazen sabah ne yedim onu bile unutuyorum ah. Bana eskilik muhabbeti çeviren ihtiyarlara fena bir şekilde tutuluyorum ah. İstediğiniz olsun götler, birbirlerini sike sike biterler (şimdi) Piyasasına güvenen itler, zamanı gelince onu da sikerler (dirty). Sus pus değil street struck. Kovanın içine dalarım bir baba gibi. Bana ayık ol, et olayımı idrak. İhtiyarın işi aganigi naganigi ah. Belinde üç elli yedi, elinde cigara, ustalarıma respect. Gözlerinde menfaat, P R budalalarına yok minnet. Yol al dayı, edemem yumuşak pazarınıza ben hizmet. Size yok ganimet, bu nasıl bir vaziyet? Baba çekiyorum ah, giriyorum inime. Yeah, yeah, yeah. Şu tipler bizleri dinler, o lavukları kim? Huyunuza mı gideyim, sizin beş para etmez ciğerlerinizi sikeyim. Kara kafanın tekiyim eminim, telefon rehberinde kayıtlı en üşütü kişiyim. Bir seri katil değilim ama size bakarak aşiret ağası gibiyim.